Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tepsi böreği yapacağım arkadaşlar fırında. Sizinle de paylaşmak istedim. Malzemelerimiz dört su bardağı unumu koydum yoğurma kabıma. Yarım çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı yoğurt. Gördüğünüz gibi normal klasik çay bardaklarıyla. Bir tatlı kaşığı tuz. Şimdilik bir su bardağı suyumu koyayım bakayım. Yetmese tekrar eklerim. Açıklama kısmına yazıyorum zaten arkadaşlar. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Hamurum dinleninceye kadar şimdi iç malzememi hazırlayacağım. Şimdi de şeyin, böreğimin iç malzemesini hazırlıyorum arkadaşlar. Biraz yeşil soğan doğradım. Nane, maydanoz. Şimdi de peynirini katıyorum. Şöyle biraz tulum peynirim vardı, ondan katıyorum. Biraz da geçenki sıkmamdan kalmıştı arkadaşlar içim. Buzluğa atmıştım böyle poşetle. Onu da ekliyorum üzerine. Bunu böyle karıştırıp şimdi açmaya başlayacağım. Arkadaşlar demin hamur yoğururken söylemeyi unuttum. O verdiğim ölçüler biraz hamurum cıvık oldu. Yarım bardak daha un ekledim. Dört buçuk bardak un oldu. Dört buçuk su bardağı. Hani açarken görüşürüz arkadaşlar. Hamurumuzu arkadaşlar dokuz eşit bezeye ayırdım. Şimdi böyle be, ufak bezeler yap. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapıp açmaya başlayacağım.
Şimdi böreklik yufkalarımı açmaya başlıyorum arkadaşlar. Unuma iki kaşık da nişasta ekledim arkadaşlar. Daha da gevrek çıtır çıtır olsun diye. Tepsimi yağladım. Şimdi ya açınca tepsime yerleştireceğim. Yufkalarımın hepsini açıp arkadaşlar ondan sonra tepsiye yerleştireceğim. Son yufkalarımı açıyorum. İki tane kaldı. Şimdi bir de yerleştirip tepsiye dizerken gösteririm. Hamurumuzun içinde yağ, yoğurt olduğu için arkadaşlar çok güzel açılıyor hamurumuz.
Yufkalarımı açtım. Şimdi bir tanesini tepsinin altına, yağlamış olduğum tepsinin altına yerleştirdim. Şimdi aralarına da, ara katlarına yarım çay bardağı zeytinyağı, sıvı yağ da olabilir. Bir çay bardağı da su, su kattım arkadaşlar. Karıştırıp şimdi ara katlarına böyle her katına süreceğim. Çok güzel çıtır çıtır yapıyor. Yağla su. Yufkalarımı açtım bir kenara. Şimdi üzerlerini tepsiye yerleştiriyorum arkadaşlar. üç taneden sonra arkadaşlar aralarına peynirini biraz daha şeyine sürmedim bak. Her katın arasına yağla su sürüyoruz fırçayla. Son katını unutmuştum. Peynirin yarısını iki kat olacak peynir arkadaşlar şöyle.
Şimdi ikinci kat peynirini koyuyorum arkadaşlar. İki kat peynir oluyor. üç alta yufka, araya peynir, üç de üstüne dokuz yufkayla oluyor arkadaşlar. Bu çok kolay. Hamuru da yağlı yoğurtlu olduğu için çok güzel açılıyor. Çok kolaylıkla yapabileceğiniz beş dakikada bir börek. Şimdi böreklerimizi kesiyorum. Şimdi dilimlediğimiz böreğimizin üzerine arkadaşlar aralarına yağ su sürmüştüm ya, o kalan yağla suyun içerisine iki kaşık yoğurt kattım. Şimdi onu da üzerlerine süreceğim. Kalan sosun hepsini her tarafına yerleştiriyorum arkadaşlar, gezdiriyorum. Şimdi beş dakika dinlendirip fırına atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar böreğimiz pişti. Şöyle yakından da bir göstereyim size. Çok güzel kıpkırmızı, çıtır çıtır gördüğ-, gördüğünüz gibi. Şöyle içinde bir göstereyim iç katını. Daha çok sıcak ama şöyle gördüğünüz gibi içi bol peynirli, kırmızı.
Altı üstü çok güzel pişti arkadaşlar. Kıtır kıtır gördüğünüz gibi. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zillerinizi de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Yaptığım yaptıklarımdan haberdar olmak için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.